Arkadaşlar merhaba. Kurgu, Ses ve Görüntü Yönetimi bölümüyle karşınızdayım. Bölümü videomuzda tüm yönleriyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Arkadaşlar, Kurgu, Ses ve Görüntü Yönetimi bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sözel, baraj puanı ise yüz seksen. Sözel puanınızın oluşmasında T Y T'nin yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Bu testlerden ne kadar çözebilirseniz o kadar iyi olur sizin için. A Y T'de çözmeniz gereken iki test var. Birincisi Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testi. İkincisi ise Sosyal Bilimler iki testi. A Y T'de bulunan diğer testleri de çözebilirsiniz. Ancak bu testler sizin sözel puanınızı etkilemez. Sadece, e, çözdüğünüz testlere göre sayısal ve eşit ağırlık puan türlerini oluşturmuş olursunuz. Böylece, e, isterseniz o alanlardan da bölüm tercihi yapabilirsiniz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölümü bitirenler haber ajanslarında, reklam ajanslarında, televizyon kanallarında, tiyatro topluluklarında, yapım şirketlerinde görev alabilir. Peki yaptıkları iş nedir? E, görevleri nelerdir? Ona bakalım kabaca. Çekim öncesi ve sonrası kullanılan malzemenin koruyucu bakımını yapar. Çekim sırasında gerekli ışık düzenlemelerini yapar. Çekim sırasında ses kaydını kontrol eder. Film veya manyetik kayıt yapan cihazlarla görüntü ses kaydı ve çekimi yapar. Kullanılan malzemeyi çekime hazırlar. Stüdyo ses ve ışık mühendislerinin kontrolünde çekimle ilgili ses ve ışık sistemini düzenler. Yapılan çekimlerin ses kaydını yapar. Yönetmenin kontrolünde yönetmen ve yardımcısı ve diğer çekim ekibi arasında koordinasyonu sağlar diyebiliriz. Arkadaşlar, bölümün kamuya ataması yok. Son beş yıl içerisinde bölüme sadece bir kontenjan verilmiş. E, kamuya sadece bir kişi atanmış. Onun da ne yazık ki e, kaç puanla atandığına ulaşamadık. E, buradan şunu anlıyoruz. Bölümü bitirdiğinizde çalışma alanınız e, yüzde doksan dokuz ihtimalle özel sektör arkadaşlar. E, şayet kamuya atanabilirseniz alacağınız maaş e, beş bin beş bin beş yüz civarında olacak. Özel sektörde ise çalıştığınız yere göre, e, yaptığınız işe göre maaşınız değişebiliyor arkadaşlar. Daha düşük bir maaşla da çalışabiliyorsunuz. Daha yüksek bir maaş alma durumunuz da var. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir güncelleme olursa gerekli bilgilendirme videomuzun açıklama bölümünde verilecektir. Lütfen şüphe duyduğunuz bilgiler için açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Ayrıca sizler için elizan nokta net adlı web sitemizde ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Kurgu Ses ve Görüntü Yönetimi bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.